Bu millet istiklali ve istikbali için Çanakkale'den milli mücadeleye,
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan AK Partili il başkanlarıyla bir araya geldi. Partisinin genel merkezinde düzenlenen genişletilmiş il başkanları toplantısında konuşan Erdoğan, döviz kuru, faizler ve enflasyondaki dalgalanmaların yaşanan geçiş sürecinin bedeli olduğunu ifade etti. Yapılan yatırımlara dikkat çekti.
döviz kurundaki, faizlerdeki, enflasyondaki dalgalanmalar yaşadığımız geçiş sürecinin bedelleridir. Biz durmadık. Çalışıyoruz. Efendim işte fiyatlar şunlar bunlar. Sevgili vatandaşlarım, ekranları başında bizi izleyen vatandaşlarıma sesleniyorum. Bakın durmuyoruz. Bütün bu yatırımları yaparken biz bu yatırımları da özellikle zaman oluyor, bakıyorsunuz PPP denilen yap işlet devretle bu adımları atıyoruz. Ama bunu da akıllar almıyor. Ne demek o diyor, bunu bize bir açıklayın. Öğren. Öğren de gel.
Otoban, köprü gibi yatırımlarda devletin kasasından bir kuruş bile çıkmadığını belirten Erdoğan, bu yatırımları süratle yaparak ülkemizi ayağa kaldırdık dedi.
Bu yüklenici firmaların kendi imkanlarıyla, yurt dışından veya kendi imkanlarıyla bütün bu yatırımı yapıp ondan sonra da yaptığımız ihaleyle ama 10 senede, ama 15 senede, ama 20 senede bunun bedelini devlet olarak biz kendilerine ne yapıyoruz? Ödüyoruz. Devletin kasasından bir kuruş çıkmıyor. Burada yüklenici firma bunu yapıyor ve belli bir ücretle ama köprüden ama otobanlardan geçen vatandaş bedelini ödüyor. Açık mı var? Bu açığı da devlet o yüklenici firmaya ödüyor. Ama bütün bunlarla beraber biz süratle bu yatırımları yaparak ülkemizi ayağa kaldırdık.
Erdoğan, şehir hastanelerinin de aynı yöntemle yapıldığını söyledi, koronavirüs sürecini hatırlattı.
Bunu sadece otobanlarda, otoyollarda yapmadık. Hastanelerde de yaptık. İşte şu anda 19 şehir hastanesi var. Bu şehir hastanelerimizde biz aynı anlayışla yaptık. Ve şimdi bu şehir hastanelerimizde iftihar ediyoruz. Şimdi onların üzerine gelmeye başladılar. Şehir hastanelerimize kulp takmaya başladılar. Boşuna uğraşmayın. Bak sizin de eliniz ayağınız oralara düşer ha.
Bak şu koronavirüste işte bu şehir hastanelerimiz, bu eğitim araştırma hastanelerimiz olmamış olsaydı biz bu süreci öyle kolay kolay atlatamazdık. Ama bu hastanelerle biz bu süreci başarıyla atlattık.